Ben de zarganalarla oynaşıyorum. Dur bakalım ne yapacaklar. Vurup vurup kaçıyorlar zibidiler. Oo, aldım. Güzel. Çok güzel vurdu. Gel bakalım. İyi de mücadele ediyor. Bakalım. Göbekten mi yoksa ağızdan mı? Göbekten gelmiş. <laughs> Gel bakalım. Sakin ol. Gel bakalım. Dur sakin. Dur sakin ol. Limitimin biraz altında. O yüzden geriye iade ediyorum bunu. Hadi bakalım. Bismillah. İlk balığımızı aldık. 7 gram Pink Glow. Bu avlarda gayet başarılı istavrit ve zargana avlarında çok öne çıkan bir jig. Şimdi bölgede biraz sarı kanat gezmeye başladı. Arkadaşım kaşıkla düşürdü biraz önce kıyıda. Biraz dikkatli olmam lazım. Bu jige saldırıp kesebilir. Öyle de bir riski var. Ah, çıktı. Evet, hareketlilik olmaya başladı yavaş yavaş. Oh, neydi o? Olabilir. Çok güzeldi yalnız. <laughs> Gördün değil mi? Zank diye yapıştı birden. Çok iyiydi. İyi bari jig duruyor. <laughs>
Oğlum gitmezdi. Olmadı abi. Almasaydım
Ha, dikkat et, bir anda
o balık gitmezdi. Bırakırdı. Çok iri değildi.
balıkları denizde elinle tutmayasın. O balığın arkasından iri balık gelebilir ya.
Bizim hedef balıklar bir inse şuraya.
Öyle değil abi.
Diyorum ya, bu balık bildiğin dibe, kıyıya kadar yem balığı yanaştı. Kesinlikle çok avcı balık var burada yani. Aldım. Gel bakalım. Aa, kesme. Zargana. <laughs> Gel bakalım. Sakin ol. Sakin ol. Sakinleş. İyi ki döndürdü. Boyuna bakayım. Biraz küçük gözüktü. Aynen küçük. Hadi bakayım denize.
Gel altına abi.
Hedef balıklar daha iri. Bir anda hızlanmaya başladı. Bakalım, umarım devamı gelir. Hedefimizdeki iri balıklar da yanaşmaya başlar. Av daha da keyifli bir hal alır. Var mıydı vuruş?
Yok, bu bakıyorsun abi. Bakın galiba. Kocaman.
Ya, buraya mı gelmiş vatoz?
Bana şu arkada göründü.
Hadi ya.
Hadi gidersin.
<laughs>
Ortam var.
Aldım. Ah, çıktı. Tekrar vurdu. Oo, çok güzel. Gel buraya. Bu iyi bir zargana. Gel. Evet. <laughs> Evet. Bakalım gidebilecek mi? Orada biraz dursan. Güzel. Suyu bulunca kendisi
Tamam, yerini buldu.
devam eder. Hadi bakalım. Şöyle göstereyim. Majorcraft Jigpara Pink Glow 7 gramla devam ediyorum. Bugün nasip olacak inşallah. Daha kıyıya alamadın. Balığı tuttun ama <laughs> düştü.
50 Yeter.
Çantada jigler var atabileceğin şekilde. İstiyorsan alabilirsin buradan.
Balık geldi ya. Ama boyut olarak büyük balık değil abi.
Değildi, fark ettiğim şey. Ben güneşten çok göremedim de ince gibi duruyordu. Onun arkasına büyük balık gelebilir yalnız. Ah, gene vurdu kaçtı. Çok güzel zargana girdi yalnız ha. Aldım gene. Oh, çok keyifli. Dönebilirsin bence. Bakar mısın şuna? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Bu ince bir balık. Hızlıca çıkartıp suya bırakacağım. Sakin ol, sakin ol. Gördüğünüz gibi. Zargana. Ay, yere düştü, atamadım. Acayip zargana geldi yalnız ha. Hadi. Şu zarganaların abileri gelsin de. Orada değil mi?
Evet,
O kovanın içini boşaltıp şey yapabiliriz ya. Yemeğimizi de yiyelim zaten. Tam sana döndüğümde balık vurdu. Böyle bir şey yok ya.
hep aynı hikaye.
Aldım. <laughs> Yalnız çok güzel.
Biraz da yaptıkları güzel diye
<laughs>
O yüzden.
Gel bakalım. O kadar büyük değilmiş. Göbekten girmiş. Orada kalma. Git aşağı da. Askıda kaldı. Atabilirsen çok sevinirim.
Gel evlat. Haydi yallah.
Sağ olasın. İstavrit mi geldi? Güzel.
Bunlar kayboldu.
Ne?
Fazla
Bakalım vuruş yapacak mı? Bu tarafa dönüş yaptı.
Şu anda şeyde var. Haller
Değil mi?
Bazı yapılar kolay geliyor.
Aldım. Hah. Senin mücadeleni severim ben. <laughs> Bakar mısın şuna? Aslan ya.
Oo, daha iyi.
Güzel güzel. İrileşmeye başladı balıklar. Oraya kadar indi. İri balıklar şurayı beğeniyor.
Aynen oradan alacak.
Aldım. Ah, heh, tekrar vurdu. Ya balık bırakıyor, tekrar vuruş, tekrar vuruş. Hırslı balık. Bu kısa sert jerkler, tatlı jerkler kızdırıyor onu. Paket etmiş kendini de debelenirken. Evet, tamam. Bunu hızlıca kurtaralım şimdi. Evet. Buradan aldık mı? Sakinleş.
Küçük vuruşlar yapıyorlar ama hala almadılar gibi. Aldım. Gel bakalım. Hah. Ah, tekrar daldı. Hadi bir daha, gene çıktı. <laughs> Sararken çıktı, arkasından bir daha daldı, gene çıktı. Çok iyiydi yalnız.
Bunu fazla yemeyeceksin diyorlar bize.
Niye?
Ne bileyim fosfor varmış ya.
Fosforu yüksek ama yemen gerekiyor gene de.
Tadını bilmediğim için.
Güzel balık, faydalı balık. Aldım.
Yok ben
Mücadeleci balık.
vallahi
<laughs> İnce balık herhalde ya.
biraz öyle gözüküyor.
Sırttan gelmiş gelebilir, evet. Cesarete bak, cesarete. Dur sabit dur, kurtaralım seni.
Suyu da gel.
Hadi. İyi vurdu da almadım. Aldım. Gel bakalım. <laughs> Evet. Gravity Pencil 5 santim 8 gram. Acele etme, denize giderse gider. Tam kenarda durdu.
Oo, çok güzel. Aldım. Gel bakalım. Öyle gel. İşte bu iyi. <laughs> Sakinleş. Aldım. Aldım. Benim attığım tarafa doğru at istersen. Güzel balık. Ver bakayım böyle. Ah! <laughs> Gördün mü balığı? Gitti. <laughs> Çok iyiydi yalnız balık. <laughs> Yeter ki gelsin de balık. Yaparız keyfi. Oo, aldım. Harika vuruyor yalnız balık ya. Çok irileşti balıklar. Bir de çıkmasalar buraya gelene kadar. Bakalım ilk ikisi kaçtı. İri balıkları. İyi mücadele ediyorlar. Etli balıklar.
Çok iyi.
Hadi.
Sağlam.
Hadi bakalım. Balık bir farklı vuruyor sanki ya. Gravity Pencil. 5 santim 8 gram. Aldım. Aldım. Gel buraya.
Aha çıktı. <laughs> Hadi tekrar gel. Evet, çok güzel. Gel bakalım. Güzel bir saldırı, iyi de mücadele ediyor. Yani iri bir balıktır. Az önceki gibi kaçmazsa <laughs> güzel olacak. Ah! Çıktı. Maalesef.
Evet, daha zor şu an.
Deneriz. Ben de hızlı sarıp atacağım diye şey yaparken hızlı sarımda yapışıverdi birden balık. Aldım. Aha, burada çıktı. Aa, tekrar vurdu. Gördün mü hareketi?
Tekrar geldi.
Aynen, tekrar gelip aldı. Gel buraya. <laughs>
Psikopat ya.
Süper yalnız.
Tamam abi, dur gel, bir şey demiyoruz.
Gel buraya.
Geldi bir daha saldırdı manyak.
Aynen.
O büyük ihtimal bir sargan sürüsüydü benim de.
<laughs> Balık biraz es verdi. Ben de fırsattan istifade şu an kullanmakta olduğum takımı anlatmak istiyorum. Kamış Dam Yagi Ultra Light Jig 190 santim 2-12 gram atar aralığına sahip. Hem tatlı su hem de tuzlu su avlarında tercih ettiğim, boyunun avantajını kullanmak için tercih ettiğim kamış. Kamışın kendi serisinde iki farklı boyu daha mevcut. Bunun dışında 210 santim 2-12 gram ve 225 santim 3-15 gram atar aralığına sahip. İki farklı boyu daha mevcut. Üç farklı seçenek var yani.
Kamışın üzerinde şu an kullanmakta olduğum makina Okuma Avenger AV-500 olarak geçiyor. Lakin yani binlik, 500'lük binlik makinelerin arasında oldukça kullanışlı, çok da kuvvetli bir makine. Boyu aldatıcı olmasın. Çok iri balıklarla çok keyifli mücadeleler yapabiliyorum. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Makina tam bir fiyat performans makinesi. Makinenin üzerindeki ipi 2 senedir kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Balzer'in Proline diye geçen 8 kat ipi. Kırmızı renkte hem erim mesafesi hem de sağlamlığı gayet iyi. Şu an kullandığım 0.08 mm kalınlığı. Dediğim gibi erimi ve sağlamlığı başarılı, lakin tek bir eksisi var ipin. Gördüğünüz gibi kırmızı renkteki ip uca doğru beyazlaşıyor. Hızlı bir şekilde boya atıyor. Bunun dışında pek kusurunu göremedim. Ekseriyetle kuş gözü tarzı bir sıkıntı yaşatmadı bana. O avantajı. Problemsiz bir ip. Denemenizi tavsiye edeceğim iplerin arasında. Son olarak av içinde şu an kullanmakta olduğum kandırıcı. Öyle göstereyim size sudan çıkınca. Majorcraft Jigpara 7 gram Pink Glow. Diğer farklı renklerinde kullanıyorum. Pink Glow'un dışında özellikle güneşli havalarda Keyumura Shirasu rengini tercih ediyorum. Bölgede sarı kanat lüfer tarzı balıklar veya palamut olduğu zaman ekseriyetle tabi zarganada da Blue Pink rengini tercih ediyorum. Malumunuz bir de Zebra Glow rengi var. Bu dörtlü rengi çok tercih ediyorum avlarımda. Zebra Glow zaten aşina olduğunuz renk. Ama Zebra Glow'un dışındaki bu üç renk çok baskın. Özellikle bahsettiğim gibi Pink Glow rengi hemen hemen tüm avlarda çok başarılı. Güzel bir balık vurdu. Hadi bir daha. Tam anlatım yaparken çok iyi bir balık vurdu. Arka arkaya iki vuruş yaptı ama alamadım. Hareketlenecek gibi tekrar bakalım.